Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Farming the Friends oynuyoruz. Yani farmingimi yeniledim anlamında. Evet arkadaşlar, dün e, yeni video atmıştım e, Belhandazi arkadaşımla beraber. Bugün ise tam görmüş olduğunuz gibi e, farmingimi yeniledim yani. Çok birkaç araçlar aldım, her yeri yeniledim yani, yollar falan yaptım. Hani görmüş olduğunuz gibi şu anda bakın bu yeni aracı aldım. Çok güzel bir araç. Bu arada oyun kasıyorsa, yani video video kasıyorsa benimle alakalı değil arkadaşlar, nedense. Hep çözmeye çalıştım ama olmadı. Hani araç çok güzel arkadaşlar. Ben tercih ettim yani, arkasına tamı tamına bir iki üç bayağı koyabiliyorsunuz. Buraya da yumurta kasamı park etmek için böyle bir şeyler yaptım yani. Burası da böyle oldu. Çiftliğimde be- komple beyaz yaptım. İneklerim burada besleniyor. Burada işte silojumu beyaz yaptım. Eskiden şuralar kırmızıydı. Şurası da arkadaşlar benim dedemin <laughs> eski ağacı. Şura görmüş olduğunuz gibi. Nedense her zaman böyle diyorum. Çünkü dedemden kalma oğlum bu üç yüz yıllık. <laughs> Neyse. Burası da bizim kuyumuz arkadaşlar. Kuyumuzdan su çekiyoruz işte, oturuyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Burada arkadaşlar değirmenimiz var. Es- eski değirmen. Yani yeni değirmen vardı, onu çıkardım çünkü hiç yani çok iğrenç duruyordu. Gerekmiyordu. Evet arkadaşlar, hatırlamıyorsanız bu eskiden şuradaydı. Yani şur şuradaydı. Ama ben buraya getirdim. Burada daha güzel oldu yani. Şimdi bakın. Yani burada daha daha güzel durdu. Bakın. Ha, birkaç yemler falan koymuş ama çok güzel bir yer oldu arkadaşlar. Neyse, burayı kapatalım. Buraya arkadaşlar hiç kullanmadığım eşyaları koyacaktım ama yanlışlıkla e, tohumu da kasayı da buraya koymuşum. Neyse, onları daha sonra çıkartırım. Burada eski aracım var. Bunu çok fazla kullanacağımı düşünmüyorum. Bunu da çok fazla kullanmıyorum. Bu süt tankeri eskiden çok sığmıyordu. Şimdi ben buradan bıraktığım için artık buradan da alıyor. Şu anda dolu hatta, çikolata süt yapma zamanı. Bu arada şu anda çikolata süt yapabilir miyim bilmiyorum ama size az sonra gösteririm. Burada da her zaman kullandığım şeyler var. Bakın burada e, çikolata, biç, kakao biçen biçer döverimiz var. Burada e, ekipmanlarım var. Yani çok fazla değişiklik yapmadım ama bunu video çekmek istedim. Yani çok güzel, bakın. Beyaz, yani çift, beyaz bir çiftlik çok güzel bir yerdir arkadaşlar. Yani bakın, çok güzel bir çiftlik. Burayı da böyle kapattım arkadaşlar beyaz şeyle. Bu bu da eski kasa olduğu için bunu beyazladım. Yani böyleydim. Eee bunu da beyazladım. Her şey beyaz arkadaşlar. Açık yani. Her şey açık. Samanları beyaz yapmayı <laughs> düşünmedim. Beyaz saman olur mu? İşte böyle ineklerimiz, bir dakika. Ha, oyun kasıyor biraz. Evet, ineklerimiz böyle etrafta geziniyor, geziniyor arkadaşlar.
Evet, ıı, başka bir yer göstereceğim bir yer kalmadı. Evet arkadaşlar, bugün yani hem yeni evimi gösterdim hem de size çikolata nasıl yapılır onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar çikolata, ıı, çikolata süt ilk başta yüz tane süt, aman süt sağmanız lazım. Yani ineklerin sütünü sağması lazım. Sonra ise eğer böyle beş seviyeli bir tanker aldıysanız bunu s-, kamyonla kaldırabilirsiniz. Başka bir şeyle kaldıramazsınız ha. Belki beş seviyeli traktör olabilir. Şimdi bir dakika, şu traktörü geri çekeyim. Bir dakika, olmadı. Ha. Oyuna ilk defa daha yeni girdiğim için yani videoyu daha yeni başlattım ha. Şöyle arkadaşlar, aman ah, yavaş. Tankerimizi şöyle kamyonumuzda alalım. Şuradan anam. Ya çok geride biraz kötüyüm de. Ha. Alalım şöyle arkadaşlar. Gidelim. Tabii ki de buraya dökmeyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de nereye dökeceğiz? Ee, şu araç olmasaydı şuradan gidecektim de şuraya dökeceğiz. İnşallah dökebilirsek. Ah, keşke diğer taraftan gelseydim. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunu hemen oraya gidip hemen geliyorum. Olamaz arkadaşlar. Evet, geldim şu anda arkadaşlar. Buraya döktüm. Şimdi, e, bıraktığım için şu anda kaç tane kakao var ona bakalım. yüz elli tane kakao, yüz tane de normal süt. Bu arada arkadaşlar, e, birkaç sesler geliyorsa, e, oyundan hatalı galiba, bilmiyorum. Neyse. Evet, buraya geliyorsunuz. Buradan hepsi sırayla. Buraya ilk başta F diyorsunuz diyebilirsem, heh, dedim. Buradan F diyorsun. Anam elime bir şey oldu. Neyse. Ee, bug, bug olabiliyor arada sırada. Burayı da şöyle yapıyorsunuz. Tabii oyunun sesini açarsanız, e, fabrika gibi sesleri falan geliyor. Burada ısıtıcımız var, ısınıyor. Evet, buradan da böyle gidiyorsunuz ve sonra ise arkadaşlar benim şuraya koyduğum bir tane ellilik bir tane tankerim var. Bunun içine görmüş olduğunuz gibi aşağıda gördüğünüz on tane çikolatalı süt veriyor. Bunu da satınca size tamı tamına, e, iki yüz bin veriyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. He, ben bir de şey bunun grubuna katıldığım için Dan Gamers'ın grubuna, o yüzden o bana da, e, yani şöyle söyleyeyim, on bin daha veriyor yani. Onu söyleyeyim. So-, sonra da gidip bizim hayvan aldığımız yerden satıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kadar kolay. Hatta oraya gidip göstereyim mi? Hatta oraya gidip göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada başlattım. Eee, çünkü siz belki bilmeyebilirsiniz nerede olduğunu. Ben göstereyim. Buradan aşağı iniyorsunuz. Sonra ise arkadaşlar Farmco'nun yanından geçiyorsunuz. Şurada bak Farm, Farmco var.
Sonra ise aracın oradan da geçiyorsunuz. Burada bir adam varmış, neyse. İşte arkadaşlar, ha, biriktirmek istiyorsanız arkadaşlar biriktirebilirsiniz. Daha fazla para elde edebilirsiniz. Ama ben biriktirmiyorum. Ama ben biriktirirsem de iyi biriktiririm yani. Şimdi böyle gidiyorsunuz. İşte şurası em, önceki videoda gösterdim odun yeri. Burası da süt satma ve inek alma yerleri. Bir de yumurta satıyorsunuz burada. Buraya geliyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bana tamı tamına iki yüz, bir de ben grubuna katıldığım için on bin daha veriyor bana. iki yüz on T L param oldu. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yukarı geldi. Yani arkadaşlar oyun böyle. E, tarla biçiyorsunuz. Yem fabrikası nasıl olduğunu söyleyebilirim. Onu da bir eğer olursa çekeceğim. Neyse arkadaşlar, e, daha fazla böyle göstermeyeyim. E, yeni farmı beğendiyseniz e, e, yorumlara yazın. E, yeni çiftliğin hayır çok güzel olmuş. El, eline sağlık falan yazarsınız. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Neyse artık videoyu kapatalım. Ee, bu arada arkadaşlar Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Abone olun, like atın, bildirimleri tüm açarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.